Merhaba arkadaşlar, ben Özer Irmak. Bugünkü dersimizde sizlere LSI SEO konusundan bahsedeceğim. Arkadaşlar, LSI SEO tekniği İngilizce kelimeler olan Latent Semantic Indexing kelimelerinin baş harflerine oluşmaktadır. Türkçe anlamı gizli semantik indeksleme demektir. Yani size şöyle anlatayım. Diyelim ki işte portakalla ilgili fikirlerinizi sordular mesela. İşte portakal dendiğinde aklınıza neler gelir? Mesela portakal ağacı gelir, portakal suyu gelir, kan portakalı gelir, C vitamini gelir, portakalın faydaları gelir, öyle değil mi? İşte bütün bu alt başlıkların hepsini uygun bir başlık altında toplayıp bir makale yazarsanız siz bir adet semantik makale yazmış olursunuz. Yani anlamsal bütünlüğü olan bir makale yazmış olursunuz. Zaten Google'un da istediği bu. Zaten aslında bütün arama motorları bu şekilde istiyor. Sadece Google değil, bunu da size belirtmiş olayım. Burada dikkat etmeniz gereken olay LSI SEO tekniğini semantik makalelere uygulayabilirsiniz. Eğer makaleniz semantik değilse LSI SEO tekniğini uygulayamazsınız. Zaten o tür makalelerde fazla yükselmez arama motorlarına, hatta hiç yükselmez. Arama motorlarında sayfalarınızın daha hızlı yükselmesini istiyorsanız semantik makale yazmalısınız. Bir de tabii ki semantik makale yazmak uzmanlık isteyen bir konu. Yani herkes her konuda semantik makale yazamaz. Bunun için ya çok bilgili olmalısınız ya da çok iyi araştırmalar yapmalısınız. Ve yaptığınız bu araştırmalar neticesinde tabii ki uygun bir başlık ve o başlığa uygun alt başlıklar bulmalısınız. Bunları da tabii ki yine Google'un ücretsiz bir servisi olan Google Trends servisinde yapabilirsiniz. Linkini de burada görüyorsunuz zaten. Bir de arkadaşlar günümüzde yapay zekalar var. İşte ChatGPT, Bard, Bing Sohbet Botu. Bunları kullanarak da tabii ki ana başlığınızı ve alt başlıklarınızı bulabilir. Hatta ana başlığınıza ve alt başlıklarınıza uygun makalelerde yazdırabilirsiniz. Tabii ki yapay zekalara makale yazdırdığınız zaman bunları mutlaka yine kontrol etmelisiniz. Özgün mü değil mi ilgili sitelerden. Ben burada tabii ki bunlardan uzun uzun bahsetmeyeceğim. Çünkü bunların nasıl özgünlüklerini kontrol edebileceğinizi daha önceden sizlere içerik editörlüğü eğitim setimde anlatmıştım. Yani makalenin özgünlüğünü nasıl kontrol edeceğinizi bilmiyorsanız İçerik editörlüğü eğitim setimdeki derslerimi izleyebilirsiniz. Yine tabii ki oradaki eğitim setimde işte buradaki soruları sorarak, yani yapay zekaları bu da hazırlamış olduğum 3 tane soruyu sorarak nasıl yapıldığını pratik bir şekilde anlatmıştım. Orada uygulamalı anlatmıştım yani. Burada tekrar tekrar bu soruları yapay zekalara ben sormayacağım. Ancak hangi soruları sormanız gerektiğini buraya hazırladım. İşte mesela diyelim ki bunları şu şekilde sorabilirsiniz. İşte SEO kelimesini kullanarak bana bir makale yaz. İşte bunu ChatGPT'ye de sorabilirsiniz. Google Bard'da da sorabilirsiniz. Bing Sohbet Botu'na da sorabilirsiniz. İkinci soruda işte bir ana başlık belirtmişim. Mesela SEO nedir ve nasıl yapılır? İşte bu başlığı kullanarak ayrıca şu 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 alt başlıkları da kullanarak bana bir makale yaz mesela şeklinde sorabilirim yine yapay zekalara. Üçüncüsünde de kendim yazmış olduğum, daha doğrusu kendim hazırlamış olduğum bir şablon var. İşte aşağıdaki şablonu kullanarak bana bir makale yaz diyebilirim yine buradaki yapay zekalara. Siz aradaki farkları görmek için bu 3 soruyu da 3 tane yapay zekayı da sorup görebilirsiniz. Yani bu soruları sorduğunuz zaman gerçekten ne kadar başarılı bir şekilde yazıyorlar ya da hangilerinde başarılı, hangilerinde başarısız yazıyorlar. Bunları görebilirsiniz. Şimdi arkadaşlar makale oluştururken ben daha önceden buraya bir adet şablon oluşturmuştum. Mesela diyelim ki SEO ile ilgili bir makale yazacaksam, yani semantik makale yazacaksam ben daha önceden bunu araştırmıştım Google Trends servisinde. Tabii ki siz de mesela Google Trends servisinde araştırmalarınızı yapabilir. Yine ücretli olarak işte Ahrefs, SEMrush, Moz gibi web sitelerinde kullanabilirsiniz bu başlıkları araştırırken, alt başlıkları araştırırken. Ancak ben tabii ki ücretsiz kullanımlardan bahsettiğim için buraya Google Trends servisinin web site adresini yazdım. Ayrıca yapay zekalarını web site adreslerini yazdım. Bu sayede bu sitelerde araştırmalar yaparak hem ana başlığınızı hem alt başlıklarınızı belirtebilirsiniz. Şimdi ben daha önceden araştırdığımda mesela işte ana başlık olarak SEO nedir ve nasıl yapılır diye bir ana başlık bulmuştum. Ve bu ana başlığa bağlı olarak işte SEO nedir alt başlığı, SEO türleri nelerdir, site içi SEO nedir, site dışı SEO nedir, Black Hat SEO nedir, SEO nasıl yapılır, SEO yapmanın faydaları nelerdir gibi alt başlıklar bulmuşum. Tabii ki sizler daha fazla alt başlıklar bulabilirsiniz. Burada şunu da belirtmiş olayım. Ne kadar çok alt başlık kullanacaksanız makaleniz de o kadar çok kelimeden oluşmalı. Yani siz burada diyelim 10 tane alt başlık bulduysanız siz 10 tane alt başlık 500 kelimeyi de anlatamazsınız. Bunu da belirtmiş olayım. Buna da dikkat edin.
Tabi burada bir de kurallar da ben koymuşum. Mesela ben bu makale yazacaksam ya da başka birine yazdıracaksam ya da bir firma yazdıracaksam fark etmez. Demişim mesela SEO nedir alt başlığında işte bu kısma SEO'nun ne olduğu yazılır ve bu makalede SEO anahtar kelimesi her paragrafta bir kere kullanılmalı demişim. Yani ben bu alt başlıkta SEO'nun ne olduğundan kısaca bahsetmeliyim. Tabi bununla ilgili resimlerde kullanmalıyım. İşte buraya resim kullanacaksam mesela bu alt başlığa o resmin alternatif ismine de SEO olarak kullanmalıyım anahtar kelimemi de. Bu sayede hem bu alt başlıkta SEO nedir derken SEO kelimesini kullanmış oluyorum. Hem açıklamasında SEO kelimesini kullanmış oluyorum. Hem de kullanmış olduğum resimde de SEO kelimesini kullanıyorum. Ve her paragrafta bir kere kullanılmalı demişim. Paragraflarda arkadaşlar 50 kelimeyi geçmemeli. Yani ortalama 50 civarında olmalı kelime sayısı. Aşırı fazla olmamalı. Buna da dikkat edin. Yine SEO türleri nelerdir demişim. Mesela burada da SEO türleri anahtar kelimesini kullanmalıyım arkadaşlar. Zaten yazmışım bu kısma SEO türleri nelerdir bahsedilmeli ve SEO türleri anahtar kelime grubu her paragrafta bir kere kullanılmalı demişim. Buraya da yine resim kullanmak istediğimde aynı resmi kullanmıyorum. SEO türlerini anlatan bir resim olmalı. Ve tabii ki o resimde de SEO türleri anahtar kelime grubunu kullanmalıyım. Yani buradaki alt başlıkta SEO türleri nelerdir diyorum ya. İşte burada mesela SEO türleri anahtar kelime grubunu kullanmışım. Ondan sonra yine burada mesela SEO türlerini anlatmalıyım ve SEO türleri anahtar kelime grubunu kullanmalıyım. Resim kullanırken de alternatif yazısına SEO türlerini kullanmalıyım. Bu şekilde her paragrafa ayrı ayrı resimler koymalıyım. Tabi her paragrafta illaki resim olması gerekmiyor. Yani ben diyelim ki işte SEO nedir ve SEO türleriyle ilgili paragraflarıma iki tane resim kullanacaksam iki tane farklı resim olmalı, iki tane farklı anahtar kelime olmalı. Bunlara çok dikkat etmeniz gerekiyor. Tabii ki bu şablonu bu şekilde hazırlıyorum. Ve yine notlar düşmüşüm. İşte makalenin ilk ve son cümlesinde SEO kelimesi mutlaka kullanılmalı. İşte makaledeki alt başlıkların her bir paragrafları en fazla 50 kelime olmalı ve her 50 kelimede sadece bir kere anahtar kelimeler kullanılmalı diye not düşmüşüm. Bunu da bu şekilde yazmamın sebebi şu. Bazen benim vaktim olmuyor makale yazmaya. İşte firmalara yazdırıyorum. Firmalar bu şekilde şablon verirseniz işte o zaman çok güzel semantik makaleler yazıyorlar. Eğer siz böyle bir şablon vermez de bana işte hemen şu konuda bir makale yazın derseniz herkesin kafasındaki SEO uyumlu makalesi farklı olduğundan dolayı haliyle o makaleleri doğrusu kullanamayacaksınız. Ve tabii ki arama motorlarında fazla yükselemeyeceksiniz. O yüzden ister kendiniz yazın, ister başkalarına yazdırın. Muhakkak bu şekilde bir şablonunuz olmalı.
Ve bu şablona göre bütün makaleleri yazmalısınız. Bunlar çok önemlidir. Bunlara dikkat edin. Şimdi arkadaşlar sizlere bir tane kendim yazmış olduğum bir makaleden bahsedeceğim. Ben daha önceden işte böyle SEO nedir ve nasıl yapılır diye bir makale yazmıştım. Bunu kendim yazdım arkadaşlar. Tabii ki başkalarına da yazdırabilirim. Fark etmez. Önemli olan semantik makalenin nasıl yazıldığı. Siz bunu bilmelisiniz. Bunu biliyorsanız, kendiniz yazamıyorsanız ya da vaktiniz yoksa bir freelancer'a ya da bir firmaya vereceğiniz şablona göre yazdırabilir. Ve tabii ki çok daha kolay bir şekilde arama motorlarında yükselebilirsiniz. Şimdi arkadaşlar burada mesela SEO nedir demişim alt başlık olarak. Ve SEO kelimesini kullanmışım bu alt başlığında. Ve tabii ki kısaca SEO'nun ne olduğundan bahsetmişim. Bunlar çok önemlidir arkadaşlar. Şimdi siz birilerine SEO yapacaksanız öncelikle o kişi SEO'nun ne olduğunu bilmeli. Haliyle web sitenizde bu şekilde bir makale olmalı. Yani tabii ki SEO danışmanlığı yapıyorsanız, SEO üzerine bir iş yapıyorsanız, eğer siz bir tabela üzerine iş yapıyorsanız o zaman tabela üzerine yazılarınız olmalı. Buna dikkat edin. Ben SEO danışmanlığı yaptığım için örnek bir SEO makalesi gösteriyorum. Burada da SEO türleri nelerdir demişim mesela alt başlık olarak. Ve anahtar kelime grubumda SEO türleri burada. Burada da bunu kullanmışım ve burada da mesela SEO türlerinden bahsetmişim. İşte site içi SEO teknikleri, site dışı SEO teknikleri, Black Hat SEO teknikleri gibi. Gerçi Black Hat SEO tekniklerini ben aslında SEO teknikleri olarak pek saymak istemiyorum. Çünkü bunlar hileli teknikler. Yani arama motorlarını aldatmaya yönelik teknikler olduğu için bunları çok ben SEO türleri olarak saymıyorum. Ancak tabii ki bir fikir sahibi olmanız için burada Black Hat SEO teknikleri diye de bahsetmişim yani. Tabii ki sizler mesela daha fazla makale yazmalısınız. Hepsini SEO olarak yazamazsınız. Yani ben burada mesela işte SEO kelimesine yüklenmişim ve SEO kelimesini çeşitlendirmişim. SEO türleri olarak site içi SEO, site dışı SEO, Black Hat SEO olarak bu şekilde SEO kelimesini güçlendirmişim alternatiflerini kullanarak ve her makalede de buna göre anahtar kelimelerimi kullanmışım. Bu sayede tabii ki güçlü bir makale oluşturmuş oluyorum ve buna da semantik makale diyoruz arkadaşlar. Bunlar gerçekten çok önemlidir. Bunları tabii ki çoğaltabilirsiniz. Mesela şimdi böyle bir makale yazdıktan sonra diyelim ki SEO türlerinin üzerine bir makale yazabilirsiniz. İşte o zaman SEO türleri ve faydaları diye bir ana başlık oluşturabilirsiniz.
Ondan sonra da tabii ki SEO türlerini uzun uzun bahsedersiniz. İşte site içi SEO tekniklerinin neler olduğundan, bunları hakkında bilgiler verebilirsiniz daha ayrıntılı. Site dışı SEO teknikleri hakkında daha ayrıntılı bilgiler verebilirsiniz. Black Hat SEO teknikleri hakkında da daha ayrıntılı bilgiler vererek ayrı bir makale oluşturabilirsiniz. Hatta bu şekilde öneriyorum size makaleler oluşturmanızı. İşte site içi SEO ile ilgili bir mesela ana başlık belirleyip ondan sonra site içi SEO konularını daha detaylı anlatabilirsiniz. Site dışı SEO ile ilgili bir ana başlık belirtip daha sonra site dışı SEO ile ilgili alt başlıkları bulabilir ve site dışı SEO konularını ayrıntılı bir şekilde anlatabilirsiniz. Bu şekilde makaleler oluşturmalısınız. Bu sayede tabii ki ne oluyor? Kullanıcılar SEO ile ilgili bütün aramalarda sizin makalelerinize ulaşacaktır. Bunlar çok önemli faktörlerdir. Bir de tabii ki ben burada ana başlığım neydi? İşte SEO nedir ve nasıl yapılır? İşte bu ana başlığımı da mesela son paragrafta belirtmişim. Bu şekilde makalemi güçlendirmiş oluyorum. Tabii ki dediğim gibi sadece anahtar kelimeleri ve resimleri kullanmak da yetmez. Ayrıca mesela çok güzel SEO ile ilgili videolar oluşturabilirsiniz. Günümüzde artık video oluşturmak son derece kolay. Yapay zekalar bile oluşturuyor zaten videolarınızı. Slideshow'lar oluşturabilirsiniz. Bu slideshow'larınızı YouTube gibi sitelere koyarak embed kodlarını sitenize ekleyebilirsiniz. Mesela SEO ile ilgili, mesela SEO'nun ne olduğu konusuyla ilgili bir video hazırlayıp bunu YouTube sitesine ekleyebilirsiniz. Ve oradan da tabii ki YouTube hesabınızdan bu videonun embed kodunu mesela buradaki paragrafın içine ekleyebilirsiniz. Bu sayede ne olur? İnternet kullanıcıların tabii ki sizin sitenize girdiği zaman daha fazla vakit geçirirler. Yani insanlar bu kadar uzun bir makale okumak istemezler. Haliyle buradaki resimlere bakarlar. İşte burada video varsa o videoyu dinlerler. Bu sayede internet kullanıcıları sizin makalelerinize daha fazla vakit geçireceğinden dolayı Google bunu bir artı puan olarak algılayacak ve tabii ki ne olacak? Sizin makaleleriniz daha hızlı bir şekilde hem Google'da hem de diğer arama motorlarında yükselecektir. Ha, bunlara dikkat edin. Öyle basit makaleler yazıp da işte 300 kelimelik, 400 kelimelik ben bir makale yazayım. İşte hemen orada SEO'dan bahsedeyim. Hemen SEO kelimesinde yükseleyim. Öyle bir şey olmuyor yani. Bir de arkadaşlar iç linkleme de yapmanız lazım. Yani diyelim başka SEO ile ilgili makaleleriniz varsa işte buradan SEO kelimesinden Ya da işte şurada mesela SEO kelimesinden başka bir makaleye link verebilirsiniz. Yine tabii ki SEO kelimesini güçlendirmek için backlink çalışması da yapabilirsiniz. İşte herhangi bir web sitesinden SEO kelimesinden backlink alabilirsiniz. Ya da kendi sosyal medya sitelerini kullanabilirsiniz. İşte LinkedIn mesela, Tumblr, Blogger gibi servisleri kullanarak buralara kendiniz makaleler ekleyebilir ve SEO kelimesinden tabii ki ilgili yazınıza, yani sırf ana sayfaya değil ilgili yazılarınıza linkler alabilirsiniz. Backlink alacağınız zaman en fazla 3 çıkış yapın arkadaşlar. 3'ten fazla çıkış yapmayın, yoksa spam yiyebilirsiniz. Hem ana web siteniz spam yiyebilir, hem de tabii ki kullanmakta olduğunuz işte LinkedIn sitesindeki yazılarınız spam'a girebilir. Bunlara dikkat edin. Bu linkleme, iç linklemeleri, dış linklemeleri dikkatli bir şekilde yapın. İleriki konularda tabii ki backlinkler konusuyla alakalı daha ayrıntılı bilgiler vereceğim. Burada sadece bir takım fikirler veriyorum yapmanız gerekenler hakkında. Bunlara çok dikkat ederseniz çok rahatla semantik makaleler yazabilir ve başta Google olmak üzere tüm arama motorlarında yükselebilirsiniz. Bir de arkadaşlar sizlere bir takım fontlardan ve meta etiketlerden de bahsetmek istiyorum. Bunları da şu şekilde bahsedeyim hemen. Eğer Türkçe makale yazacaksanız arkadaşlar, tabii ki Türkçe makalenin içerisinde Ş, Ş, T, K, işte yumuşak G, I, I gibi işte sesli sessiz harfler girecektir. Özellikle işte bu yumuşak G, Ş, Ç harfleri her fontta düzgün görünmüyor. Bazı fontlarda bozuk görünüyor. Ancak işte Arial, Verdana, Times New Roman gibi fontları kullanırsanız bunlarda bu tür harfler çok güzel çıkıyor. Ben özellikle Arial'ı tercih ediyorum. Hem biraz daha kalın hem biraz daha uygun. Mesela diyelim 12 font büyüklüğünde yazarsanız gerçekten Arial'da okunuyor yani yazılar. Verdana da aynı şekilde, ancak Times New Roman'da biraz daha ince görünüyor yazılarınız. Hani tavsiyem ya Arial ya da Verdana kullanın. Ben Arial kullanıyorum. Bu şekilde tavsiye ederim. Bir de tabii ki fontları yazarken muhakkak işte burada mesela kırmızı görünüyor diyelim. İşte buradan seçip bunu mesela bu şekilde böyle işte bunu siyah renk olarak belirtebilirsiniz. Mutlaka yazılarınızı bu şekilde siyah renk yazın arkadaşlar. İşte ben görüyorum çok web sitesinde mesela açık gri renkli yazılıyor. Açık gri mesela beyaz fon üzerinde iyi okunmuyor. Bu da ziyaretçilerinizin tabii ki web sitenizden çabuk çıkmasına sebep olur. Bu da bir değer görmez yani. İstediğiniz kadar kaliteli yazın yazılarınızı. Eğer fontlara düzgün dikkat etmezseniz, düzgün bir şekilde yazmazsanız, bu renkleri düzgün bir şekilde ayarlamazsanız, Başlık etiketlerini uygun bir şekilde yapmazsanız SEO anlamında tabii ki semantik makaleleriniz zayıf kalacaktır. Bunlara dikkat edin. Bir de arkadaşlar başlık etiketleri var. Şimdi az önce size göstermiştim ya, işte ana başlığımız vardı bizim mesela şurada bakın. İşte SEO nedir ve nasıl yapılır? Bunlar da işte SEO nedir? SEO türleri nelerdir? Bunlar da alt başlık oluyor. Şimdi ben mesela diyelim böyle bir başlık ve alt başlıklar oluşturduğum zaman şöyle bir olay vardır. Başlık etiketleri belli sayıları vardır. Siz bunları kafanıza göre çok kullanamazsınız. Mesela ana başlığınız diyelim ki H1 etiketi olarak algılanır. WordPress gibi sistemlerde, içerik yönetim sistemlerinde siz bir başlık yazdığınız zaman o direkt olarak zaten H1'dir. Makale içerisinde tekrar başka bir H1 etiketi kullanmanıza gerek yok. Çünkü başlık etiketlerinde 1 adet H1, 2 adet H2, 4 adet H3, 4 adet H4, 6 adet H5, 6 adet de H6 etiketi kullanabilirsiniz. Bunlar bir makalede kullanabileceğiniz etiket sayısıdır. Onu da size söylemiş olayım. Bunlara dikkat edin. İlgili alt başlıkları oluştururken bu sayılar önemlidir yani. Aşırıya kaçmayın. Yani siz diyelim ki 4 tane H4 etiketi kullanılması gerekirken siz 10 tane kullanırsanız olmaz yani. Aşırısı spam'a sebep olur. Bir de tabii ki burada şuna da dikkat etmeniz gerekiyor. İşte H1 ana başlık olduğundan dolayı en büyük puntolu yazı budur. 24 puntodur. Bunları değiştirebilirsiniz tabii ki. 20-22 de yapabilirsiniz. O size kalmış. Alt başlıklarda sırasıyla H2'de 20 punto, H3'te 18 punto, H4'te 16 punto, H5'te 14 punto, H6'da 12 punto olmaktadır. Dediğim gibi bunları değiştirebilirsiniz. Bir de arkadaşlar meta etiketleri var. Şimdi tabii ki ben WordPress derslerinde SEO eklentilerini anlatacağım zaman bunlardan bahsedeceğim. Yani SEO eklentilerinde bu meta etiketleri nasıl ayarlandığı konusunu anlatacağım sizlere. Ancak burada fikir sahibi olun diye. Yani herkes WordPress sistemler kullanmıyor. Mesela PHP gibi, ASP gibi sistemler kullanıyorsanız ya da başka sistemler kullanıyorsanız ancak eklenti kullanamıyorsanız o sistemlerde haliyle bu kodları bilmeniz gerekiyor. İşte başlık kodunda meta name, işte title buraya yazılıyor mesela. İşte içerik mesela ne oluyor? Burada başlığımızı yazıyor. Burada mesela title etiketini kullanmışız meta name, meta ismi olarak. İşte burada SEO nedir ve nasıl yapılır? Başlığımız bu. Bu şekilde oluyor. İşte örnekle anlatım demişiz. Arama motorlarında böyle görünsün diye. Bunlar da çok önemlidir.
Yani siz başlıkta burada örnekli anlatım derseniz internet kullanıcıları sizin sitenize girmeden önce nasıl bir makaleyle karşılaşacaklarını bilirler. İşte diyelim ki bir video sayfası oluşturduğunuz web sitenizde işte buraya videolu dersler diyebilirsiniz köşeli parantez içerisinde. O zaman internet kullanıcıları sizin mesela içeriğinize bakmadan önce bunun bir videolu anlatım olduğunu anlayarak girip girmeyeceklerini daha iyi bilirler. Ki bu şekilde yaparsanız daha çok ziyaretçi çekersiniz ve tıklanma oranlarını da arttırabilirsiniz. Yani diyelim ki sizin makaleniz Google'da ikinci sırada çıktı. Birinci sırada çıkmadı. Eğer siz bu şekilde örnekli anlatım, videolu anlatım, videolu dersler şeklinde bilgiler verirseniz birinci sıradaki bir web sitesine göre daha fazla tıklanma alabilirsiniz. Bunu da size belirtmiş olayım. Bunlara da dikkat edin. İşte bir başka meta name, yani meta etiketi, işte açıklama kısmı, description mesela burada yazıyor. Ondan sonra içerik content kısmında işte SEO kelimesi mesela demişim. İngilizce olan işte Search Engine Optimization kelimelerin baş harflerinden oluşmaktadır ve anlamı arama motoru optimizasyonu demektir. Buraya işte ilk paragrafın ilk cümlesini yazmışım mesela. Bu şekilde açıklama oluşturmuşum. Bir de arkadaşlar az önce size başlık etiketlerinden bahsetmiştim ya. Bunlar da kod olarak bu şekilde görünüyor. Bakın buraya mesela her iki tarafa H2 yazıyorum ben bu şekilde. İşte açmışım H2 başlığını, kapatmışım H2 başlığını. İşte fontun burada rengi az önce size söylemiştim. Mesela siyah yapacaksanız işte hepsi sıfır oluyor. İşte kalın fontu yapacaksanız burada işte Arial fontu, işte Helvetica, işte Sans Serif. Fontun büyüklüğü 20 piksel ve strong deyince kalın oluyor tabii bu arada. İşte deneme kelimesini siyah kalın bir fontta ve Arial fontunu kullanarak H2 alt başında yazmışım mesela. Bunda kod görünümü bu şekildedir. Yine arkadaşlar tabii ki burada başka meta etiketler var. Mesela diyelim ki bütün arama motorlarının robotlarına işte benim sitem indekslenmesin diyeceksem no index diyorum. Araya virgül koyuyorum. Bağlantılarımı da mesela takip etme. Şimdi zaten sitemi indekslemeyeceksem ya da sayfamı indekslemeyeceksem no index kullanmalıyım. No index kullanıldığında genelde de no follow etiketi de beraberinde kullanılır. Bir de arkadaşlar mesela diyelim ki ben bütün robotlara hitap etmeyeceğim de sadece Google botuna hitap edeceğim. İşte o zaman meta etiketi olarak Google bot diyorum buraya.
Ve içeriğimde de index follow, yani Google botuna diyorum ki bütün web sitemi indeksle ya da bütün sayfamı indeksle, işte bağlantılarımı da takip et, follow diyorum. Bu şekilde belirtmiş oluyorum. Eğer şöyle size söyleyeyim, iç linkleme yapıyorsam iç linklemede mutlaka bağlantılar follow yapın arkadaşlar. Ancak dışarıya bağlantı verecekseniz onları da no follow yapın. Kesinlikle follow yapmayın çünkü eğer biraz fazla dış bağlantı yaparsanız, yani dışarıya fazla bağlantı verirseniz ve bunları follow yaparsanız sitenizi spam'a sokabilirsiniz. Siteniz spam'a girmesin diye ve dışarıya birkaç tane bağlantı verecekseniz çok fazla aşırıya kaçmayın ve onları da no follow yapın kesinlikle. Zaten eskiden PageRank sistemi vardı. PageRank sisteminde mesela siz diyelim ki önemli bir anahtar kelimeden dışarıya bağlantı verecekseniz ve o bağlantıyı follow olarak verdiğiniz zaman PageRank olarak sayfanızın değeri düşüyordu. Bu da çok önemli. Bunu da bilin diye söylüyorum. PageRank sisteminde mutlaka no follow kullanmalısınız. Yani dışarıya herhangi bir müşterinize bir bağlantı verecekseniz hiç fark etmez. No follow olarak her zaman verin. Buna da dikkat edin. Bir de arkadaşlar şuna dikkat edin. Mesela bazen biz bir makale yazarız Türkçe. Diyelim ki bu mesela sıralamaya girdi. İşte atıyorum Google'da 8. sırada mesela çıkıyor makalemiz. Ancak bizim web sitemiz Türkçe olmasına rağmen, makalemiz de Türkçe olmasına rağmen Google bunu bazen çeviri yaptırtıyor. İşte çeviri mesela çeviriye takılabiliyor arama motorunda. Bu gibi durumlarda çeviriye takılmamak için şuradaki görmüş olduğunuz arkadaşlar şu kodu komple mutlaka temanızın ilgili kod bölümlerine yazın. Eğer temanızda özel kod bölümleri yoksa WordPress gibi sistemler kullanıyorsanız uygun bir eklenti bulun ve onu kurun WordPress sitenize. Ondan sonra bu kodu ekleyin. Bu kodun anlamı şudur. Ben Google'a diyorum ki Google, benim sitem Türkçe, kesinlikle çeviri yapma. Burada da işte Türkçe olduğuna dair bakın kodlar var. 3 tane kod var. Yine burada mesela dilimin işte kısaltılmış olan TR kullanmışım. En üstte de no translate demişim. Yani çeviri yapma. Buradaki kodları bu şekilde eklediğiniz zaman kesinlikle web siteniz, daha doğrusu sayfalarınız hiçbir şekilde çeviriye takılmaz. Eğer sayfalarınız çeviriye takılırsa şöyle bir durum var. Makaleleriniz kopya olarak algılanabilir Google tarafından ve diğer arama motorları tarafından. Bu da sizin tabii ki sıralama kaybetmenize sebep olabilir.
Baştan küçük sıralamaları kaybediyorsunuz. Ardından büyük sıralamalar, işte sayfalar bazında kaybedebiliyorsunuz ve hatta bu tabii ki Google arama motorundan atılmaya kadar gitmektedir. Bunlara dikkat edin. Tabii ki bunlar önemli konular. İleriki derslerimizde sizlere tabii ki Google cezalarıyla ilgili de dersler anlatacağım. Neler yaparsanız ne tür cezalar yersiniz. İşte algoritmalar hakkında da bilgiler vereceğim. Bunlar da gerçekten çok önemli konular. Bunlara da dikkat ederseniz ve makalelerinizi düzgün bir şekilde semantik tarzda yazıp LSI SEO tekniğinde uygularsanız, dediğim şekilde yaptığınız takdirde makaleleriniz başta Google olmak üzere tüm arama motorlarına daha hızlı yükselecektir. Bunları zaten bu dediklerimi yaptığınızda siz de fark edeceksiniz. Ziyaretçileriniz de tabii ki web sitelerinize daha fazla vakit geçirecektir. Bunlar da SEO'da sizlere artı puan olarak geri dönecektir. Arkadaşlar, bugünkü dersimiz bu kadar. Bir başka derste görüşünceye kadar hoşça kalın.